Herkese merhabalar, Gelişine'ye hoş geldiniz. Son bölüm Gelişine bölümünde de Fenerbahçe üzerine konuşmuştuk ama burada parantez açmamız gereken, daha doğrusu kendisine has bir bölümü hak eden bir çıkışla değerlendirmek lazım. Aslında sadece bir Fenerbahçe bölümü olarak görmüyorum Arda Güler değerlendirmesini ki zaten tahmin etmişsinizdir. Arda bence Türk futbolu adına da oldukça kritik bir yetenek. Çok önemli, kendi jenerasyonunun en değerli oyuncularından bir tanesi. Bence Avrupa çapında bir yetenek aynı zamanda. Doğal olarak Arda üzerine ayrıca bir konuşmak lazım. Şimdi Arda'nın çıkış şekli, Fenerbahçe'ye getirebilecekleri, Fenerbahçe'nin rotasyonunda açabileceği yer ve elbette Arda'nın aldığı sürenin, ki son maçta 11 çıktı biliyorsunuz. Hatay karşısında 11 oynaması, başarılı performansı, Slavia Prag maçına sonradan girip bence biraz kağıt üstünde bir asist ama olsun. Yine ne olursa olsun Ferdi'ye pası veren Arda'ydı. Kağıt üstünde de olsa asist yazıldı. Ya bu çıkışı yakalaması Avrupa'da da dikkat çekecek bir çıkış. Çünkü bu jenerasyonda hani gerçekten özel bir oyuncu bence. Daha henüz reşit olmamış bir oyuncunun bu kadar net bir çıkışı, aslında genç oyuncu oynatma geleneği çok da fazla olmayan bir kulüpte, bir büyük takımda bu kadar net gerçekleştirmesi Türkiye için ne anlam ifade ediyor? Biraz onlara değineceğiz ama önce tabii ki bir Fenerbahçe açısından bakmak lazım. Burada bir taktik tahtamızı getirelim. Burada önemli olan şu, elbette ben biraz daha 4-3-3 gibi dizdim ama İsmail Hoca dönemiyle birlikte biraz daha 4-2-3-1'e de dönebiliriz. Burada hani Crespo'lu şöyle yapalım. Hani bir tane hani şu bölgede oyuncu gibi düşünürsek, yani şunları aslında 8 numaralar, 6 numaralar gibi ayırırsak buraya bir slot daha kalıyor. Burada hani Mesut'la Arda'yı böyle yapıp, ki aslında son maçta bildiğiniz gibi Rossi burada oynamıştı. Burada da Osayi oynamıştı. Bu şekilde bir değerlendirme yapmak mümkün. Burada da aslında Arda görev yaptı diyebiliriz. Yani 4-2-3-1 gibi dizersek Arda'nın rolü biraz daha 10 numara gibi kalıyor. Ama yani sonuçta 4-3-3 gibi dizersek de 8 numara gibi de Arda'dan faydalanabileceğini ifade etmek gerekir. Ama burada en temelde şu var. Yani Arda burada da oynasa, biraz daha 8 numara iç oyuncusu gibi de konumlansa, şöyle 6'ları atalım, 8'leri bu tarafa atalım.
Hani böyle de bir konumlanma olsa Arda'nın topla ilişkisi, oyun vizyonu, pas becerisi, Arda'nın zaten burada hem alver yapıp hem de oyunu açma, oyunu yönlendirme becerisiyle 8 numarada da iş yapacağını söyleyebiliriz. Enerjisi de gayet yeterli, pozisyon alması da yeterli ki aslında sadece hani buraların değil, burada da ön tarafta yer aldığında aslında gole yol açan presin de kaynağı olmuştu. Yani savunma anlamında da ciddi anlamda bir zekası var. Bir kere Arda'nın bence en önemli fark yarattığı konu en temelde Arda'nın gerçekten çok ani yön değiştirebiliyor oluşu. Yani topla birlikteyken yani bir anda ya topun bu tarafına geçip kendisini hani sadece topun etrafında dönerek bir konumlama yapabildiğini görüyoruz. Topla bir anda bu tarafa giderken bu tarafa dönebildiğini görüyoruz. Bu aslında Arda'nın en önemli fark yarattığı konu bence. Yani Arda inanılmaz bir atlet değil. Zaten Türk oyuncularda da böyle hani muhteşem hızlı oyuncularla biz fark yaratmıyoruz. Zaten o tarz oyuncularımız yok. Ama Arda gerçekten çok çabuk yön değiştiriyor. Yani hızlı hızlanma çok farklı şeyler. Yani bir anda dengesini de kaybetmeden topun yönünü değiştirebilen bir oyuncu. Bu inanılmaz değerli. Dar alanda zaten çalım atmak hani hızla değil çünkü topu önüne atıp koşturmak geniş alan becerisi ama esas kıymetli olan dar alan becerisi. Yani bu konuda Arda'nın hani bırakın şeyi hani kendi jenerasyonunu bence Türk milli takımında da şu anda yani muadili çok çok az. Yani o bölge için sayılabilecek birçok oyuncunun ya şimdiden doğal yetenek olarak önünde olduğunu söyleyebilirim. Yani 4-2-3-1 olarak dizilen bir milli takımda şimdi Hakan Çalhanoğlu muhteşem bir sezon geçiriyor. Hakikaten komple bir paket. Ama mesela Hakan'la birlikte orada yer alacak bir 4-3-3 dizilsek mesela milli takım olarak Hakan'ın yanında da net şekilde rol bulabileceğini düşünüyorum. Yani biraz tecrübelendiğinde ben milli takım havuzuna da girmesinin çok uzak olduğunu düşünmüyorum. Elbette bir önce U20'de değerlendirilmek istenecektir ama ya ben A milli günlerinin de çok uzak olduğunu düşünmüyorum. Bir kere çok çok özel bir yetenek. Dediğim gibi dar alanda çok kolay vites değiştirebiliyor. Ama bundan daha önemli bir şey belki ya oyuna çok hakim. Yani 16-17 yaşında bir oyuncu gibi oynamadığını sahada topla dokunuşundan, kafasını kaldırışından çok rahat okuyabiliyorsunuz. Yani hakikaten inanılmaz hakim. Kanalları iyi okuyor. Pasları oldukça becerikli. Yani benim bence öncelikli becerisi dribbling ve oyunu okuması, iyi bir pasör aynı zamanda ama hakikaten kafasını çok kaldırıyor. Yani bu Bence hani 16-17 yaşında bir oyuncu olması gerçekten mucize yani. Doğal sanki hani 25 yaşında gibi bir oyuncu gibi oynuyor. Yani sanki gitmiş Avrupa'da belli bir süre almış. Oralarda vakit geçirmiş, ondan sonra buraya gelmiş gibi. Yani gerçekten çok özel, çok kıymetli. Bunu şu yüzden altını çiziyorum. Yoksa hani nasıl diyeyim? Ya topla becerikli oyuncu Türk futboluna geldi yani. Çok geldi. Özellikle o mevkide Ömer Faruk Beyaz daha bir önceki jenerasyondan Fenerbahçe'nin o bölge için oyuncusu ki hala çok yetenekli bir oyuncu. Stuttgart'ta da süre almaya yakın olduğunu duydum. Stuttgart'ta iyi çalıştığını duydum. Fenerbahçe'de mesela biraz daha ben şey olarak kafaca çok hazır olmadığını duyuyordum. Yani müthiş bir yetenek, çok özel bir yetenek ama saha dışında sıkıntılar yaşadığı çok ifade ediliyordu. Yani çok yakından takip eden, çok önemli insanlarla konuştuğumda hep bu dönüşü alıyordum ben Ömer Faruk'a dair. Bu bir de saha dışı tarafı. Yani saha içinde bir de mesela Ömer Faruk oynadığı zaman ya daha çok yetenekli ama biraz daha zamana ihtiyacı var hissini veriyordu. Bir de zor bir bölgede oynuyordu. Yani pas alışverişi vardı ama yani şu an tam katkı oynayacak gibi durmuyordu ama o Arda kesinlikle öyle değil. Arda ya bir kere bence daha skorer bir oyuncu. Skora daha yakın bir oyuncu. Bu çok kritik. Yani bence çünkü o bölgede Süper Lig'de oynamanın en önemli kriteri bu. Yani Süper Lig'in geleneğinde o bölgede skor yapmak var. Sadece skor yapmadan fark yaratmak için inanılmaz kanalları kullanabilmek, yani maestro olabilmek lazım. Arda bence skora yatkınlık açısından da bence Süper Lig'in kriterlerine çok uyuyor. Ama ondan da ötesi ya çok olgun yani bu çocuk. Yani bir kere ailesini tebrik etmek isterim. Yani bu çünkü aile eğitiminden, terbiyesinden, kültüründen bağımsız bir şey olamaz. Ya belli ki ailesi ona hep bir sorumluluk vererek yetiştirmiş. Ya bir birey önce yani bir birey olduğunu çok hissettiriyor. Hani saha içinde ne böyle sinen bir karakter, ne böyle işte Batuhan böyle bir ego sahibi bir karakter. Ama sorumluluğu da alıyor yani. Topun başına geçiyor. Serdar Dursun'a sen mi vuracaksın abi diyor yani. Yani sen vurmayacaksan ben vuracağımı orada topun başına geçiyor. Kornerleri çok etkili kullanıyor ki alt yaş gruplarında da zaten çok net bir duran topçu. Serbest vuruşu direkt kullanabilecek, kornerleri direkt kullanabilecek ki Hatay maçında unutmayalım yani kısır bir ilk yarı geçirmişti Fenerbahçe ve belki de en net pozisyon Tisserand'da kestiği toptu. Gerçekten çok etkili bir duran topçu. Bu açıdan da Fenerbahçe çok şey vaat ediyor. Yani her zaman iyi bir duran topçu size ciddi bir pencere açar. Burada tabii Mesut Özil gibi, İrfan Can Kahveci gibi, Sosa gibi isimler var ama mesela Mesut'un Arda'nın bu kadar net çıkış yaptığı bir ortamda hani Mesut'a hep Yani büyük bir beklentim olmadı hiçbir zaman. Bunu bilenler bilirler. Yani fayda sağlarsa, toparlarsa beklentim hep belli bir ölçüde var ama olmama ihtimali hep göz önünde bulundurdum. En azından bunu söyleyeyim. Benim beklentimin hep İrfan Can Kahveci tarafında olduğunu takip edenler bilirler. Ama yani Mesut'un çıktığı bir denklemde hem İrfan'ı biri zorlayabilecek hem de onunla birlikte de oynayabilecek bir oyuncu. Yani çünkü Mesut'la İrfan'ı bir arada var edebilmek çok kolay bir şey değil. Tekrar bir taktik tahtasına geçiş yapayım. Mesut'la İrfan'ı aynı anda var etmek hakikaten zor iş. Ama mesela Arda'nın gerçekten öne kırılan bir 8 olarak kullanılma ihtimali daha yüksek İrfan'ın. Bence çünkü İrfan'ın yeri burası. Burada biraz daha içeri girebilen, topla ilişkisi önemli tabii ama forvetleşebilen bir oyuncuyla birlikte. Şöyle dışarı atalım. Biraz da fazlalıkları dışarı atmakta fayda var. Serdar Berisha'yı da kenara alalım. Ben burada Rossi'nin uzun süre kalacağını düşünmemekle birlikte hani Rossi'li bir sistem düşüneyim. Gelecek yıl odaklı bakarsak hani burada mesela Ozan biraz daha alternatif. Sosa yaşı gereği çok olacağını düşünmüyorum. Şöyle bir yapı kurguladığımızda hani burada hem topla ilişkisi iyi. Belki tabii transfer olur. Ben rol bakımından değerlendirdiğimde söylüyorum. Hani Ferdi'nin kaldığı bir senaryoda Salah'ı kim diyeyim yine de. Hadi buraya da Osayi yapayım ya. İçime sinmem lazım olmasa. Bu daha iyi. Şöyle bir dizilişti. Şöyle bir yapıda Arda, Crespo ve Mert Hakan'la birlikte çok rahat var olabilecek bir oyuncu. Çok çok rahat bu yapıyı sürdürebilecek bir isim. Buradan toplu servisleriyle ön tarafı da rahatlıkla görebilecek, rahatlatabilecek, pas vizyonunu sağlayabilecek bir isim. Aslında İrfan'dan genelde bir kısım Fenerbahçe taraftarı 8 numara olmasını bekliyordu. Özellikle Mesut'la birlikte hani var olabilmesinin tek yolu bu gibi gözüküyordu. Ama İrfan'ın aslında yani büyük takımda tempo sağlayacak bir 8, tempo sahibi bir 8 olma ihtimalinin olmadığını ya İrfan'ı Başakşehir'de takip edenler biliyordu. Zaten Gençler Birliği dönemi tamamen bir 10 numaraydı. Abdullah Avcı ile Milliyetim ödül töreni, Jilet Milliyet ödül töreni vardı. 2 yıl önce galiba. Orada bir sohbet etme şansım olmuş. Daha Başakşehir'den ayrılmamıştı. 3 yıl mı o zaman ya? 2 ya da 3 yıl önce İrfan'ı sorduğumda İrfan direkt büyük takıma gitseydi Bu şekilde olmaz dedi. Olmazdı mutlaka. Onun da 8'e dönüşmesinde hani çok uğraştık ama bizde oynadığı rol başka dedi. Yani tabii ki orada klasik bir 10 numara gibi takılmıyordu. Ama onu rahatlatan bir sistem vardı. Bir kere arkasında zaten Mahmut gibi bir sigorta vardı. Ve Başakşehir aslında 4-1-4-1'de tamamen İrfan'ın pasör ve şutör olarak yer aldığı bir yapıdaydı. Yani 8-10 arası oynuyordu İrfan. Ama buradaki 8-10 başka bir şey ifade ediyor. Yani 4-3-3'te hani kolon taşıyıcı olman lazım. Orada o şekilde oynayabilir. Fenerbahçe'nin bu yapısında tempo sahibi olmayan herhangi bir oyuncunun var olması mümkün değil. Ama burada Arda olabilir işte o 8-10 arası ama belli ölçüde tempolu da oyuncu rolünü Arda da üstlenebilir. Bir kere gençliğin verdiği bir dinamizm de var bir kere en başta. Arda bu rolü ben doldurabileceğini düşünüyorum öne kırılan bir rolde. İrfan'ı da burada daha rahat saklayabilirsin. İrfan da burada biraz daha gezzalımsı bir rolde daha rahat yer alabilir. Ama burada hani şunu söyleyeceğim. Arda'nın dolu dolu bir performans verdiği bir ortamda İrfan'ın forması da garanti değil. Yani İrfan Can çok değerli bir oyuncu bence. Çok özel, çok teknik bir isim ama Arda'yı buraya atıp şurada iyi bir form halinde tabii ki. Şu şekilde bir yapı da daha zorluk derecesi yüksek bir maçta oluşturabilir. Ben burada forvetin de değişeceğini düşünüyorum açıkçası. Ama bu arada ben kendi kendime gösteriyorum tabii ki bir önce bir geçiş yapmak lazım. <laughs> Kusura bakmayın. Ben Ozan'ı aldım. Arda'yı bu role attım. Ya burada daha zorluk derecesi yüksek bir maçta böyle çift tempolu bir 8'le Arda Güler'in teknik oyuncu olduğu, Rossi'nin biraz daha koşucu oyuncu olduğu bir yapı çıkabilir. Ama gelecek sezon için konuşuyorsak ya ben Rossi'nin yer alacağını düşünmüyorum bu takımda. Valencia'nın da rolüne daha net bir 9 numaranın mutlaka geleceğini düşünüyorum. İşlerin nereye gideceğini hep birlikte değerlendiririz ama Arda hem bu role yatkın. Az önceki dediğim gibi burada iç oyuncusu olarak kullanıldığında daha burada değişik bir oyuncu da kullanılabilir. Daha teknik bir oyuncu burada çift teknik oyuncuyla devam edebilir. Fenerbahçe orta sahasına da yani net bir soluk getiren bir oyuncu. Hani işin Fenerbahçe tarafı böyle. Yani daha doğrusu Fenerbahçe saha içi tarafı üzerinden konuştuğumda Fenerbahçe gerçekten ciddi bir boyut kattı. Yani Mesut'ta ve İrfan'da olmayan bir yani 8-10 arasını ciddi bir şekilde sağlıyor. Yani ve ben bu saatten sonra ilk 11'den kesileceğini çok da düşünmüyorum. Kesilirse de hata olacağını düşünüyorum. Bir kere bu birincisi. İkinci ve temel olarak en net olarak kazanım bence saha dışında. Yani bu hem Türk futbolu adına hem Fenerbahçe adına. Şu bakımdan ya bu tarz yetenekli oyunculara ya ilk 11 tabii ki değerli ama bence belli ölçüde rol açmak gerçekten çok mühim. Çünkü oyuncularla konuştuğumda, ya özel sohbetlerimde en azından, yani çocuklar gerçekten oynamak istiyor arkadaşlar. Yani bu siz şey olarak algılıyor olabilirsiniz. Kulübe ihanet, ayrılmayı nasıl düşünün? Önce burada oynayacak, sonra şey yapacak. Ya boş sözleşme 80'lerde kaldı. 90'ların başında kaldı. Benim jenerasyon yetişemedi. Ben biraz daha, ya bizim jenerasyon biraz daha kulüp aidiyeti yüksekti. Biraz daha duygusal bakıyordu. Elbette bir pencerede Avrupa vardı ama kendi kulübü odağında bakıyordu futbolcular. Ama artık bu oyuncular kariyerin nerede iyiye gidecekse orada oynamak istiyorlar. Ya bir kere bunu artık kabullenmek lazım. Ya tabii ki bu çocuklar Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da oynamak istiyorlar ama oynamayan adam gider arkadaşlar. Ya oynama penceresi açmazsanız, sen önce bir imzala sonra bakarız derseniz adam sözleşmeyi başka yerle imzalar, sonra siz bakarsınız arkasından. Şimdi doğal olarak burada Arda Güler'in henüz bu yaşta forma bulması gerçekten Fenerbahçe adına çok büyük bir kazanım. Arda'dan daha büyük bir kazanım. Yani Arda'nın performansı ya da Arda'nın muhtemel uzun vadeli kontratını almaktan da öte sen altyapının kalanına da bakın kardeşim, yani özel yetenekler burada kendine yer açabiliyor. Özel burada performans verebilecek oyuncular burada yer alabiliyor, vermeniz lazım. Ya bir de herkes Arda olmak zorunda da değil. Mesela Çağatay Kurukalıp'ın da Hatay maçında oynaması çok değerli. Zaten böyle olmalı. Yani mesela Kerem Kalafat. Yani Beşiktaş'ın yaptığı çok değerli mesela. Yani Rozier'in arkasında ya tabii ki Kerem Kalafat Beşiktaş'ta 30 tane 11 maç oynamayacak. Yani özel bir Rozier'in sakatlığı vesaire olmadığı sürece ama Rozier'in arkasında kontratı makul altyapından bir oyuncuyu kullanmak yarın öbür gün başka bir sağ bek çıktığında, daha potansiyelli bir sağ bek çıktığında da başka bir potansiyel yol açar. Mesela Fatih Aksoy Farioli'nin sisteminde çok iyi bir pasör bir stopere dönüştü. Beşiktaş faydalanmadı ya da Ahmet Gülay çok kolay bir şekilde Alanyaspor'a imza attı. Ahmet Gülay hani burada daha önü açık olduğunu hissetse ben niye Beşiktaş'tan ayrılayım ki, niye gideyim başka bir seviyeye diyebilmeli. Ama mesela Alanya projesine belli ki daha sıcak bakmış. Yani öyle bir hale geldi ki büyük takımların formasının değeri genç oyuncular için azaldı. Burada Arda Güler gibi bir çıkışın çok ciddi bir payı oluyor. Beşiktaş'ta Rıdvan gibi, Ersin gibi örnekler var. Değerli de. Ama Arda'nın daha henüz bu yaşlarda yer alması elbette önce Fenerbahçe altyapısında. Daha sonra da büyük takımlardaki diğer yönetimlerin bu tarz oyuncuların önünü açma konusundaki cesaretini de arttıracaktır. Yani bir kere yani sürekli ıslıklanan, istifaya davet edilen bir yönetim Nasıl alkış alındığını bir kere görmüş oldu. Fenerbahçe yönetimi açısından da bir kere önemli bir ders niteliğinde bence. Ya bu çok önemli. Yani sonuç alacağım diye kısanın kısa, kıpkısa vadeli düşüncelerin ne kadar boş olduğunu görmüş olduk. Aslında taraftar biraz, bence taraftar yönetimlerden önde gidiyor. Fenerbahçe taraftarının Arda'ya net sahip çıkması, hani hatta bir çıta abartıp penaltı işinde de Serdar'a müdahale etmeye çabalaması, ya o biraz bir tık abartıydı kesinlikle. Ya doğru değildi ama verdiği mesaj doğru bence. Tabii ki Serdar'ın sorumlu alıp penaltı yapması doğru ve olması gereken oydu. Ama yönetim de görmüş oldu. Yani bu takımda ya yenileceksen, berabere kalacaksan bunun Arda'yla olması lazım. Ya da Arda gibi oyuncularla olması lazım. Çağatay hata yaptığında kimse ıslıklamıyor mesela. Daha farklı değerlendirmiyor. Şimdi Çağatay, yani sen Novak yapsa o hatayı, Novak'ın aldığı maaş belli abi. Yani Novak 1,5 milyon euronun üstünde maaş alan bir oyuncu. Şimdi euronun geldiği nokta çerçevesinde değerlendirdiğimizde başka bir yere gidiyor. Ama Ferdi bir hata yapsa kimsenin Ferdi'ye bir şey diyeceği yok. Kaldı ki Ferdi hata da yapmıyor. Geldiği seviye de ortada. Ki taktik tahtası üzerinden bakacak olursak burada Fenerbahçe'nin çeşitliliğini sağlayacak bir başka noktada buraya bir sol bek alındığında hani Çağatay yani hem yeni bir sol bek olarak da düşünebiliriz. Yani şöyle bir çeşitlilik de getirebiliyor. Arda'yı almıyor ama. Mesela İrfan'ın formsuz olduğu bir durumda ya da sakat olduğu bir durumda ki bence burası mesela çok çok dolu dolu güvenilir bir orta saha. Arda'nın da mesela teknik kapasitesi yüksek bir hat oluyor burada. Yani bu bir kere çok değerli. Dediğim gibi bir tane transfer, bir sol bek transferiyle iyi bir, yani güvenilir bir sol bek transferiyle burayı da çözebiliyorsunuz. Yani bu bakımdan da hani Ferdi tabii imzalandığı senaryoda söylüyorum ki büyük ihtimal imzalayacaktır. En azından gelen duyumlar o yönde. Yağız da voleyde teyit etti. Voleynin soru cevap bölümünde soru gelince değerlendirmişti dün akşam. Hani bu bakımdan bir kere yani çok ciddi bir kazanım, yani ciddi bir boyut kattı Fenerbahçe ortasına. Yani sadece bir oyuncu değil, birkaç oyuncunun daha doğru yerlerde kullanılması bakımından da Arda mühim. Dediğim gibi verdiği mesaj çok doğru. Üçüncüsü de belki de en önemlisi yani oyuncuya kal demekle kalmasını sağlamak arasındaki farkı da biz görmüş olduk. Ne olursa olsun yani yurt dışına oyuncu gitmesi hep bir avantaj gibi gözüküyor. Güzel bir senaryo olarak gözüküyor. Hani kaçsın kurtulsun kafası var hep. Ama abi bu lige de bir şeyler katıp gitsinler.
Yani tabii ki Arda Güler Avrupa'da oynamalı ama ya henüz 17 yaşında, 22 yaşına gittiğinde bir şey kaybetmeyecek. Fenerbahçe'de 22 yaşına kadar geliştiğini hissederse Arda kalır zaten. Eninde sonunda da gider. Daha olgunlaşmış, daha doğru, tecrübeli bir Arda neden daha büyük yankı uyandırmasın ki? Bir kere bu noktada ciddi bir fark yaratacağını düşünüyorum Arda'nın ve düzenli oynatmanın Fenerbahçe'ye para da kazandıracağını düşünüyorum. Yani niye böyle bir fırsattan vazgeçilsin ki? Ya sahada zaten rakiplerinden iyi. Açtığı maddi olanaklar çok büyük. Belki rekor kırarak gidebilecek. Yani Cenk Tosun'un rekoru 24 milyon euro. Bunun üstüne rahatlıkla çıkabilecek bir oyuncu. Ve dediğim gibi bu abartmayın, onu yapmayın, bunu yapmayın. Tayfa belki öyle düşünmüyor ama yani özel yetenek olduğu bağırıyor. Ben bu kadar özel bir çıkışı en son bir başka Arda'da görmüştüm. Arda Turan'dan beri ben bu kadar dolu dolu çıkış yapan bir genç oyuncu görmedim. Yani işte stoperlerimiz iyi iş yaptı. Abdülkadir fena bir çıkış yapmadı. Güzel hepsi. Ama bence Arda'dan bugüne görülmüş en net çıkış bu. Cengiz Ünder'in çıkışı bile biraz daha dalgalıydı. Rotasyon oyuncusu olarak şimdi Cengiz daha bu yaşlarda yer almıyordu yani Altınordu'da azar azar süre alan bir oyuncuydu. O bakımdan Arda'nın elde ettiği çıkış çok mühim. Arda Turan da zaten hani Manisa'ya falan kiralık gitmişti 18 yaşında. Ya Arda'nın bile önünde yani belki. Ama Arda gelir gelmez yani ligin star etkisi yaptığı için onun farklı bir yere koyuyorum. Hani aklımda kalan çıkışlar nezdinde de en heyecan verici çıkışlardan bir tanesi. Eminim ki şu an burada da izleyenlerin hepsi Fenerbahçe taraftarı değil. Galatasaraylar, Beşiktaşlar, Trabzonsporlar hepsi değer verdi bu çıkışa ve maçı izlerken bir keyif kattı. Ben maç öncesinde de yazdım. Yani maça heyecanla bakmamı sağladı. Çünkü iş olarak zaten maç sonu yayınlarında oluyorum ben voleyde birçok maçın sonunda, özellikle pazar maçları çıkıyorum. Doğal olarak işimi yapıyorum ben yani saçma sapan bir maç olsa da izliyorum ama keyif alarak izlemek, konsantre izlemek, bir oyuncu odaklı izlemek çok farklı. Bu bakımdan da çok güzel bir akşam yaşattı bizlere Arda. Ümit ediyorum çok güzel bir yolda devam edecek. Onun da takipçisi olacağız. Son olarak tabii ki Arda'yı, ailesini en başta, Fenerbahçe kulübünü ve buradan kazançlı çıkan Türk futboluna önemli bir kazanım, önemli bir kazanç. Burada emeği geçen herkesi, altyapı hocalarından bugün oynatan İsmail Hoca'ya ve bu güveni sağlayan Fenerbahçe yönetimine de bir tebrik göndermek gerekiyor. Bence geç kalındı çünkü Arda ne olursa olsun Bir ay iki ay önce de böyle bu tarz bir oyuncu net bir ihtiyacı vardı Fenerbahçe'nin. Yani tabii ki işte bütün kombinasyonlar denendikten sonra biraz taraftar baskısıyla ortaya çıkmış bir sonuç ama geç olsun güç olmasın diyelim. Ümit ediyorum daha da güzel günler hem Arda'yı, dolayısıyla Fenerbahçe, dolayısıyla da Türk futbolu ve milli takımları bekliyor olsun. Hazır buradayken kanala abone olursanız sevinirim. Beğenileri arttırırsanız sevinirim. Kanalın ilerlemesi, düzenli içerik üretmesi için çok da güzel olacaktır. Ümit ediyorum herkes için harika bir gün olur. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.